Keşke o son oyuna girmeseydim. Çok kaybettim be. Kala kala elimde Neriman'ın parası kaldı. Ya bir el daha mı oynasam acaba? Belki şansım döner.
Sen gitmedin mi hala Durmuş?
Ya bir el daha oynayacağım ben abi ya.
Allah Allah. Bütün sermayeni yedik sandık. Var mı para? Sabah bir bu kadar harcadın zaten. Gömü mü buldun Durmuş, hayırdır?
<laughs> Yok ya, ayıptır söylemesi. Memlekette bir arazi vardı. Onu satıp savduk, işte keyfini sürüyoruz şimdi de.
Eyvallah. Parası olana kapımız açık aslanım. Geç içeri. Dilediğin gibi oyna. Sıkışırsan çocuklar kredi de verir. Hiç çekinme iste. Haber veriyorum onlara. Hadi şeytanın bol olsun.
Eyvallah abi, sağ ol.
Durmuş abiniz geliyor. Her türlü kredi açık, anlaşıldı mı? Tamamdır.
Allah Allah. Ne işler çeviriyor bu herif ya? Neyse, yakında çıkar kokusu. Sana bir.
Ha, ne var, ne oldu?
Bugün Durmuş'u gördüm. Bil bakalım nerede?
Nerede?
Kumarhaneci Kesik Selim var ya, onun mekanından çıkarken gördüm. Yani haberin olsun.
Allah Allah, parayı nereden buldu acaba?
Vallahi ben orasını burasını bilmem. Ama bir işler çevirdiği kesin.
Aman bana ne be? Beni iyi olmadıktan sonra kim iyi olarsa olsun beni ilgilendirmez. Ne halt yerse yesin.
Eyvallah eyvallah. Ben söyleyeyim de benden çıksın. Gerisi senin bileceğin iş. Ama yine de dikkatli ol.
Durmuş. Niye kalktın masadan? Param mı bitti? Ben bizim çocuklara söyledim, sana kredi açacaklardı.
Açtılar abi, sağ olsunlar. Bayağı bir kredi açtılar.
Efendim? Evet, şu an karşımda. Anladım. Tamam tamam. Sağlam borç yapmışsın Durmuş. Biliyorsun arkadaşlık başka, neyse. Şimdi seninle şöyle bir şey yapacağız. Sen bize olan borcunu haftadan haftaya ödeyeceksin. Anlaştık mı?
Anla, anlaştık abi. O, olur tabii öderim. Sen merak etme. E, hallederim yani.
Halletsen iyi olur aslanım. Yoksa biliyorsun ne olacağını. Efendim? Tamam.
Ben bu parayı nereden bulacağım şimdi? Allah'ın belası Meryem. İşsiz, güçsüz. Neriman'ın mirasını da yedik. Şimdi borç ver desem sırnık koklatmaz.